Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Kudüs Fatihi Selahaddin Eyyubi dizisinin kadrosuna başarılı oyuncu Sezin Akbaşoğulları dahil oldu. Başarılı oyuncu dizide İsmet Hatun'a hayat verecektir. Peki İsmet Hatun kim? İsmet Hatun Dımaşk Naibi Müniddin Üner'in kızıdır. bin yüz kırk yedi yılında Nureddin Mahmud Zengi ile evlendi ve bu evlilikten bir kızıyla iki oğlu dünyaya geldi. bin yüz yetmiş dört yılında Nureddin Zengi vefat edince Eyyubiler Devleti'nde onun yerine on bir yaşındaki oğlu İsmail geçti. Yaşının küçük olması nedeniyle ister sarayda isterse de düşmanları tarafından esas hedef olarak seçildi. Selahaddin Eyyubi Haçlı yürüyüşüne karşı siyasi evlilik yapmak zorundaydı ve İsmet Hatun'la siyasi bir evlilik yaptı. Dizide bu olaylar nasıl işlenecek bilmiyorum ama tarihte kesinlikle siyasi bir evlilik. Yani bu olay bazıları tarafından çok konuşulsa da anlam veremediğim bir konu var. Selahaddin Eyyubi tarihte siyasi evlilik yapan tek kişi değil. Dünya tarihinde böyle siyasi evlilikler hep olmuştur. Kaynaklarda şöyle gösteriliyor: onun, yani İsmet Hatun'un Selahaddin Eyyubi ile evlenmesi, Haçlılara karşı mücadele veren Müslümanlar arasındaki birliğin sağlanmasında önemli rol oynamıştır. İsmet Hatun'un çok sayıda vakfı bulunduğu bildirilmektedir. İbn Kesir, hayırsever bir kadın olan İsmet Hatun'un aynı zamanda ibadete çok düşkün olduğunu ve geceleyin uyanamayıp teheccüd namazını kılamadığında çok üzüldüğünü, bu sebeple Nureddin Zengi'nin gece namazı kılmak isteyenleri uyandırmak için davul çalınmasını emrettiğini kaydeder. İsmet Hatun'un vefat etmesi. İsmet Hatun, Dımaşk'ta çıkan ve pek çok kişinin ölümüne sebep olan veba salgını sonucu bin yüz seksen altı yılında öldü. Umarım İsmet Hatun'la ilgili sizleri bilgilendirebildim. Diziyle ilgili bilgiler için kanalıma abone olmayı unutmayın. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim.